La oğlum yeme oraları. Atabey. Bismillahirrahmanirrahim. Şşt, tamam. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü konuğumuz Köroğlu'nun kayıp olan atı Atabey. Atabey merhaba de. O da öyle merhaba diyor arkadaşlar. Bugünkü konumuz hem biraz Atabey'den bahsedeceğim. Aynı zamanda da böyle mevzu aslında Köroğlu'nun atı olduğunda aklımıza hemen hemen ilk gelen şey ve bana da çokça yöneltilen sorulardan biri olan atların şaha kalkma mevzusu. Çünkü günümüzdeki şu anda tarihi filmlerin tamamında olan sahnelerde işte insanlar tabii ki ister istemez bunlara özeniyor. Aslında çok estetik de bir görüntü oluşturuyor ama mevzunun temelinde bu atlar neden şaha kalkar ya da şaha kalkmasında etkileyen faktörler nelerdir? Bir diğer konu, şaha kalkmak at için yararlı mı zararlı mı? Bunlardan böyle kısa kısa bildiğim kadarıyla diğer videolarımızda da olduğu gibi sizlere bahsederken aynı zamanda da Atabey'e böyle bir tımar yapacağız. O da bize yardımcı oluyor. Şimdi arkadaşlar atların şaha kalkmasında şöyle bir olay var. Bu kesinlikle %90 eğitim, %10 atta biten bir şey. Yerde eğitimleri oluyor bunların. Şu an bizim elimizde henüz öyle bir at olmadığından dolayı bu açıdan size örnek veremeyeceğim ama yerde eğitimlerle atları şaha kaldırıyorlar. Bu özellikle film setlerinde olsun. Ya da bu gördüğünüz genel şaha kalkan atlarda %90'ında bu şekilde oluyor arkadaşlar. Atın şaha kalkması eğitimle hemen hemen bütün atlarda mümkün mü? Yine onda da %90 diyebiliriz. Çünkü her atta şaha kalkmıyor. Ama bu çoğunlukla dediğim gibi eğitimle olan bir durum. Ha bunların yanı sıra ne var? Sadece bir tarafını tımar edeceğim ki siz de görebileyim. Diğer tarafını artık videodan sonra Bu atın şaha kalkması arkadaşlar at için yararlı mı zararlı mı ona geleyim. At eğer kendi zorundan kalkıyorsa bir yerini sakatlama ihtimali arkadaşlar oldukça yüksek. Zorundan dediğimiz nasıl yani zorundan? At darlanırsa arkadaşlar, verdiğiniz komutlara itiraz ederse, mesela Altay'da gördüğünüz, şimdi buraya o videosunu bırakıyorum. Bu tarz şaha kalkmalar arkadaşlar atın darlanmasıyla olan şeyler ve arka ayaklarında genellikle ya da vücudunun farklı yerlerinde zamanla arızalar oluşturabilir. Bu şekilde atın şaha kalkma eğilimleri. Bir diğer konumuz neydi ya? Şimdi her at şaha kalkar mı? Her at şaha kalkmaz dedik. Şaha kalkmasının atlarda herhangi bir olumsuz geri dönüşleri var mı yok mu onlardan bahsettik. Arkadaşlar bu şekilde atların şaha kalkması dediğim gibi %90 eğitimli olan bir şey ve bu eğitim yerde başlar. Akabinde atın üstüne bir binici biner. Eğiticisi üstünde binici varken ilerleyen eğitimlerde şaha kaldırmaya başlar. Her eğitimi de her at almaz. Bunu da söylemiş olayım. Bu filmlerde, dizilerde falan gördüklerimiz tamamıyla profesyonel eğiticiler tarafından eğitilmiş ve aynı zamanda da bu şekilde şaha kalkan atlar. Onlarda herhangi bir sağlık gibi problemin olmasına ilişkin durumlarda tabii ki yanlarında veterinerler, eğitmenlerle bu sorun ve oluşabilecek sorun ve problemler arkadaşlar tamamıyla ortadan kalkmış oluyor. Ama şeye çok dikkat etmek lazım. Darlandığından, yani zorla at şaha kalkıyorsa arkadaşlar hem atın ağzında hem arka ayaklarında gerçekten çok ciddi problemler oluşabilir ve artık at bunu bir huy haline getirir. Üstüne binen bütün biniciler de bu durumu yapar. Bu da bizim hiç istemediğimiz bir durum. Yani özetle siz istediğinizde değil, at istediğinde değil, çok özür dileyerek, siz istediğinizde yapması çok büyük bir ayrıcalık olacaktır. Bu dediğim gibi çok önemli bir nüans. Bu şekilde arkadaşlar atların şaha kalkması. Yine şöyle aleyküm selam abi.
Şöyle. Şşt. Bunun TCK'sı neydi? Hayır. Aslanım Ali. Aslanım Ali. Atımızın TCK adı. Aha. Şu anda da arkadaşlar bu atımız satılık. İlgilenen arkadaşlar olursa Instagram, Facebook, TikTok'tan ulaşırsalar her türlü yardımcı oluruz. Fiyat, yaş konusunda bahsettiğim gibi şeyi zaten TCK'sı Aslanım Ali. Oradan da girip bakabilirsiniz. Şöyle fiziki özelliklerinden bahsetmek istiyorum biraz Atabey'in. Çünkü bunun için gerçekten değer bir at. Şöyle Zidago yüksekliğine baktığınızda arkadaşlar ben 1.67'yim. Atabey hemen hemen 1.64 1.63 arası. Oldukça kaba, iri cüsseli bir at. Daha 5 yaşında. Yani süs niyetine alınıp bakılacak. Aslında bütün ihtiyaçlarınızı karşılayabilir ama böyle bir at bahçenizde, bağınızda, bahçenizde süs niyetine gerçekten olması gereken şahane bir beylik at. <laughs> Biraz da hareketli. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Atabey şöyle seninle bir tane de poz vereceğiz dostum. Şöyle.